Frekansatörden merhaba. Seyfi, manevi öncü. İletişimlerini hümanist güdümüyle kurar. Atik ve yardımseverdir. Bilmek ve bildiklerini paylaşmak ister. Paylaşımcılığında çevresine destek olmak ister. Her konuda bilgi birikimini paylaşmak istediği için hakimiyetinin yetersiz olduğu bölgelerde zorlanabilir. Bu tür durumlarda karşıdan olumsuz tepkiler alabilir. Özellikle dinlenmediği ortamlarda durmak istemez. He deyip geçenlerden nefret eder ve manevi savaşçı kimliğini takınabilir. İletişim ve hitap yeteneği yüksek olduğu için ve eşsiz sezgilerini ustalıkla kullanabilme yetisi ile tartışmalara önde başlar. Öfke kontrolüne ve dinleme süresine özen göstermelidir. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.